Azerbaycan topraklarının işgali son bulmalı. Azerbaycan'a yönelik saldırgan tutumunu ve Azerbaycan topraklarının işgalini yıllardır sürdüren Ermenistan yeniden sivillere yönelik saldırılara başladı. Ermenistan son saldırılarıyla bölgede barışın ve huzurun önündeki en büyük tehdit olduğunu bir kere daha tüm dünyaya gösterdi. Bizler her zaman olduğu gibi bugün de tüm imkanlarımızla Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanındayız. Yıllardır Ermenistan'ın saldırganlığı karşısında gerekli ve yeterli tepkiyi ortaya koymayan uluslararası toplum çifte standardını bir kez daha gösteriyor.
Katil Ermenistan Karabağ'dan defol!
Katil Ermenistan Karabağ'dan defol! Katil Ermenistan Karabağ'dan defol! Katil Ermenistan Karabağ'dan defol! Yaklaşık 30 yıldır ihmalkar tutumunu sürdüren Minsk üçlüsü de çözüm odaklı davranmaktan maalesef çok uzakta. Azerbaycan-Ermenistan çatışmasının kökeni bir asır öncesine dayanıyor. Sovyetlerin dağılması akabinde bağımsızlıklarını kazanan iki devlet arasında Dağlık Karabağ sorunu sıcak çatışmaya dönüştü. Ermenistan uyuşmaz tavrı ve anlaşmadan uzak talepleriyle bir sonuca ve çözüme ulaşmasını bugüne kadar engelledi. Azerbaycan'a ait Dağlık Karabağ toprakları Ermenistan güçleri tarafından hukuksuz bir şekilde işgal edildi. Azerbaycanlı kardeşlerimiz ise sorunun çözümünü her zaman yapıcı karşılaştı. Fakat zarar gören taraf hep onlar oldu.
Uşak uyuma, Karabağ'a sahip çık.
Uşak uyuma, Karabağ'a sahip çık. Uşak uyuma, Karabağ'a sahip çık. Uşak uyuma, Karabağ'a sahip çık. 1991 yılından bu yana bölgede yapılan hiçbir anlaşmaya uymayan ve her görüşme sürecinde Azerbaycan'a ait topraklara saldırmaya ve hukuksuz işgaline devam eden Ermenistan 26 Şubat 1992'de Hocalı'da yakın tarihin en kanlı soykırımlarından birini gerçekleştirdi.
İslam ümmeti kabul etmez zilleti.
İslam ümmeti kabul etmez zilleti. İslam ümmeti kabul etmez zilleti. İslam ümmeti kabul etmez zilleti. Başlarında sonradan Ermenistan Devlet Başkanı seçilecek olan Serj Sarkisyan'ın bulunduğu Ermeni ordusu çoluk çocuk demeden en az 613 kişiyi katletti. O dönem yaptığı bir açıklamada Azerbaycan sivilleri vuramayacağımızı düşünüyordu. Onlara bunun böyle olmadığını gösterdik diyen Sarkisyan sivilleri hedef aldıklarını açıkça itiraf etti. Ermenistan bugün de bu tavrını sürdürüyor ve sivillere yönelik çok sayıda füzeli saldırı gerçekleştiriyor. Bu saldırılar karşısında uluslararası toplumdan ise yine hiçbir ses çıkmıyor.
Cenk, cihat, şehadet!
Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Birleşmiş Milletler 1993 yılı sonuna kadar Ermenistan'ın işgallerini kınayan 822, 853, 874 ve 884 sayılı kararları aldı. Ancak Ermenistan bu kararların hiçbirine uymadı. 12 Temmuz 2020 tarihinde ise Ermenistan bu defa Azerbaycan'ın Tavuz bölgesine saldırdı. Saldırılarda biri general, üçü üst düzey rütbeli olmak üzere toplam 11 kişi şehit oldu. Azerbaycan bu saldırılar sonrasında topraklarını savunmak için Ermenistan'ın işgalci güçlerine karşı operasyon başlattı.
Katil Ermenistan, Karabağ'dan defol!
Katil Ermenistan, Karabağ'dan defol! Katil Ermenistan, Karabağ'dan defol! Katil Ermenistan, Karabağ'dan defol! Dünya kamuoyunun tepkisizliğinden cesaret bulan Ermenistan, hukuk tanımazlığını daha da artırarak tüm uluslararası teamülleri hiçe sayan saldırılarına sivil yerleşim yerlerini vurarak devam ediyor. Mazlumların umudu olan ülkemiz ve devletimiz, Azerbaycan devletinin haklı davasında yanlarında olduğunu en net ve gür seda ile dünyaya ilan etmiştir.
Vur geç sen geri Azerbaycan askeri!
Vur geç sen geri Azerbaycan askeri! Vur geç sen geri Azerbaycan askeri! Vur geç sen geri Azerbaycan askeri! Bu saldırılar karşısında Azerbaycan devleti ve milletinin haklı davasında yanlarında olduğumuzu, Azerbaycan'ın uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarının her platformda destekçisi ve savunucusu olduğumuzu buradan bildirmek istiyoruz.
Her ne kadar 10 Ekim Cumartesi günü saat 12 itibarıyla taraflar arasında ateşkes ilan edilmişse de buna rağmen Ermenistan'ın ateşkese uymadığı ve saldırılara devam ettiği haberleri yansımaktadır.
Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Tekbir! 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 Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Bizler dünyanın sessiz kaldığı Ermenistan'ın bu haksız ve hukuksuz saldırıları ile işgali karşısında Azerbaycanlı kardeşlerimize destek olmaya devam edeceğiz. Tüm dünya ülkelerini, vicdan sahibi tüm insanları ve ülkemizdeki herkesi işgale ve zulme karşı verdikleri mücadele kardeş Azerbaycan'ın yanında yer almaya çağırıyoruz. Uşak Kardeşlik ve Dayanışma Platformu.
Tekbir! Katil Ermenistan Karabağ'dan defol!
Katil Ermenistan Karabağ'dan defol! Katil Ermenistan Karabağ'dan defol!